Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin elli ikinci bölümünde Karekök Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir çember analitiği sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki şekilde D bir ve D iki doğrularına teğet olan bir çember görülmektedir. Buna göre çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi bize verilen doğruların denklemi yardımıyla biz burada x yerine sıfır verirsek y eksenini kestiği noktayı, y yerine sıfır verirsek de x eksenini kestiği noktaları bulabiliriz. Önce oradan bir başlayalım. Yani sol taraftaki denklemde x gördüğünüz yere sıfır verirsek gördüğünüz gibi y buradan altı olmuş oluyor. Yine benzer şekilde y gördüğünüz yere sıfır yazarsak x de buradan eksi sekiz gelmiş oluyor. Şimdi daha sonra ikinci denklemde de x gördüğümüz yere yine sıfır verirsek buradan da y eksenini kestiği noktayı yani y'yi buluruz. Buradan x'e sıfır verdim, y yine altı oldu. Aynı şekilde y gördüğümüz yere sıfır verirsek de x eşittir buradan sekiz gelmiş oluyor. Şimdi bu eksenleri kestiği noktaları burada gösterirsek soldaki denklemde x eksenini kestiği nokta eksi sekizdi. Y eksenini kestiği nokta iki doğrunda gördüğünüz gibi A noktası, yani A noktasında kesişmiş. Dolayısıyla A noktasının koordinatları sıfır virgül altı olmuş oldu. Daha sonra e, sağdaki denklemin x eksenini kestiği noktada zaten sekizdi. Şimdi bir kere burada bize verilen üçgen ikizkenar bir üçgendir. Çünkü gördüğünüz gibi buradaki mesafe sekiz birim. Aynı şekilde buradaki mesafe de sekiz birim. Yani oralar eşit. Dolayısıyla buradaki çizilen doğru e, kenar ortay olmuş oluyor. Aynı zamanda eksenler birbirine dik olduğuna göre bu aynı zamanda yüksekliktir. Herhangi bir üçgende inilen bir dikme, köşelerden inilen dikme tabanı iki eş parçaya bölüyorsa aynı zamanda burası açıortaydır. Aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda kenar ortaydır. Dolayısıyla bu üçgen ikizkenar olmuş oldu. Şimdi bunu anladıktan sonra dikkat ederseniz buradaki iki üçgene bakarsanız e, bu zaten altı sekiz on üçgenini sağlıyor. Yani A O uzunluğu altı, buradaki yatay uzunluk da sekiz olduğuna göre altı sekiz on üçgenidir. Yani e, buradaki hipotenüs toplamda on birim. Şimdi bir kere çemberin denklemini bulabilmek için bizim yarıçapa ve çemberin merkezinin koordinatlarına ihtiyacımız var. E şimdi bir kere şekildeki üçgen ikizkenar bir üçgen olduğuna göre ortadaki yükseklik aynı zamanda çemberin merkezinin üzerinden geçer. Yani çemberin merkezinden geçmek zorundadır. İç teğet çemberi çünkü bu. İç teğet çemberi e, açıortayların kesişim noktası olduğuna göre A O da açıortay olduğuna göre çemberin merkezi y ekseninin üzerinde olmak zorunda. Şimdi çemberin merkezini burada belirledikten sonra çemberin merkezinden teğetlere dikler indirirsek bakın bunlar yarıçap olmuş oluyor zaten. Çemberin merkezinden teğeti birleştiren doğru zaten diktir. Şimdi bundan sonra da çemberin yarıçapına R diyerek başlayalım. Şimdi ben buraya R dersem burası da R, burası da R'dir yarıçap olduğu için. A O uzunluğu toplamda altı olarak verildiğine göre şuradaki kısma gördüğünüz gibi altı eksi R gelmiş oluyor. Şimdi herhangi bir çemberde de iki taraftan teğetler çizersek bakın buradaki teğetin uzunluğu sekiz birimse buradan çizilen teğetin uzunluğu da yine sekiz birim olmuş oluyor. Yani burası sekiz ise burası da sekizdir. E, aynı şekilde buranın tamamı yani hipotenüsü toplamda on olduğu için Burada gördüğünüz şu kısma, yani A C uzunluğuna iki kalmış oluyor. E son durumda da burada oluşan dik üçgende ben Pisagor yaparsam zaten R'yi hesaplayabilirim. E son durumdaki dik üçgendeki Pisagor'u buraya yazıyorum. Yani altı eksi R'nin karesi eşittir R kare artı ikinin karesidir. İfadeyi açarsam sol taraf otuz altı eksi on iki R artı R kare eşittir R kare artı dört gelmiş oluyor. İfadede her iki taraftaki R kareler zaten birbirini götürdü. on iki R'yi sağ tarafa, dördü de sol tarafa alırsam on iki R eşittir otuz iki kaldı. R buradan otuz iki bölü on iki gelmiş olur. Şimdi otuz iki bölü on iki de sadeleşir. Her tarafı dörde bölersem R buradan sekiz bölü üç olmuş oldu. Şimdi R sekiz bölü üç olduğuna göre onu burada yerine yazarsam çemberin merkezinin koordinatları da y eksenin üzerinde olduğu için bakın burası e, çemberin merkezinin ordinatı olmuş olur. Çemberin merkezinin koordinatları M ile gösterirsek merkezin koordinatları sıfır virgül sekiz bölü üç olmuş oldu. O yüzden merkezinin koordinatları sıfır virgül sekiz bölü üç olan, yarıçapı sekiz bölü üç olan e, çemberin denklemini sormuş oluyor. Onu da yazarsak e, çemberin denklemi x eksi a'nın karesi. A dediğimiz burada çemberin merkezinin apsisi, yani sıfırın karesi, x eksi sıfırın karesi artı y eksi b'nin karesi, b de merkezin koordinatlarının ordinatı, yani sekiz bölü üç karesi eşittir r karedir. E burada da yarıçap zaten sekiz bölü üç olduğuna göre sekiz bölü üçün karesi gelmiş oluyor. Şimdi son yazdığımız ifadeyi de açarsak gördüğünüz gibi sol taraf sıfır zaten etkisiz olduğu için x kare. Y eksi sekiz bölü üçün parantez karesini alırsam yine y kare birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katından on altı y bölü dokuz gelmiş oluyor. Pardon. Birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı on altı y bölü üç geliyor. Artı sekiz bölü üçün karesinden de yine artı altmış dört bölü dokuz gelecek. E sağ tarafta da yine sekiz bölü üçün karesi olduğu için altmış dört bölü dokuz oldu. Her iki taraftaki altmış dört bölü dokuzlar gördüğünüz gibi birbirini götürür. Şimdi buradaki paydadaki üçten kurtulmak için her tarafı üç ile genişletebilirim. E son durumda da her tarafı üç ile çarparsam burası üç x kare, burası üç y kare. Eksi on altı y bölü üçte üç ile çarparsam on altı y. E sağ tarafta hiçbir şey kalmadığı için orası sıfırdır. üç ile çarparsam yine sıfır oldu. O yüzden bize sorulan çemberin denklemi gördüğünüz gibi üç x kare artı üç y kare eksi on altı y eşittir sıfır olmuş olur. Cevabımız da E seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.